Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını oyuncusu Ferit'in çekimlerden en son görüntüleri geldi. Yalı Çapkını oyuncusu Ferit'in fotodan yepyeni olaylı fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. Yalı Çapkını oyuncusu Ferit'in neler oluyor arkadaşlar? Foto çekimleri büyük olaylara sebep oldu. Çekimlerden en son görüntüleri hemen sizlerin karşınızdayız. İzlemede kalın. En son görüntüler için kanalıma geçit edip abone olursanız sevinirim. Olaylı fotoğraflar için yepyeni olaylı fotoğrafları sizlerle de bölüşüyorum. İzlemede kalın arkadaşlar. Olaylı fotoğraflar için sizlere sundum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler arkadaşlar.